Bugün size bahçeden taze toplanmış nektarinle yapılmış olan nektarin tatlısı, nektarin keki tarifi vereceğiz. Bunun için şekerli vanilinleriniz, kabartma tozunuz, yumurtanız, un, şeker, bir bardak süt, ayçiçek yağı, bir çay kaşığı kadar da tarçın. Pastanın üzerine kullanacağımız sos için ise nektarin, hurma ve toz şeker kullanacağız. Toz şekeri karamelize edeceğiz. Karamelize ettiğimiz toz şekerin üzerine daha öncesinde yumuşattığımız hurmalar ve soyduğumuz nektarinleri püre haline getirip karamelize olan suyun içerisinde haşlayıp sos yapacağız. Kekimize kokusunu ve raihasını versin diye içerisine biraz limon kabuğu rendeliyoruz. Yumurtalarımızı hemen kaba ekliyoruz. Onları yavaştan şekerle birlikte çırpacağız ama önce yumurtalarımızı biraz çırpıyoruz. Sonra şekerimizi ekliyoruz. Ve iyice çırpıyoruz. Yumurtayla şekeri çırptıktan sonra tuzumuzu ve limon kabuğumuzu içerisine ekliyoruz. Şimdi yağımızı ekleyeceğiz. Bir bardak yağımızı ekleyip çırpmaya devam edeceğiz. Sonrasında sütümüzü ekliyoruz. Yine iyice kıvamlanana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Bu arada fırınımızı da 180 derecede ısınmak üzere çalıştırıyoruz. Azar azar unumuzu eklemeye başlayacağız. Hazırladığınız ilk karışıma ununuzu yavaş yavaş ekleyin. Şimdi sırasıyla önce şekerli vanilini ekliyoruz ve ardından kabartma tozumuzu ekleyeceğiz. Biraz tarçın. Biz tat versin diye 2 çay kaşığı ekledik. İçerisindeki bütün malzemeler birbirinin tadını alana kadar iyice çırpıyoruz. Kekimizi fırına atıyoruz. Bir yandan da sosumuzu hazırlamaya devam edeceğiz. Kekin üstünde kullanacağımız hurmaları çekirdeklerini çıkardıktan sonra kaynar suda bir yaklaşık 10 dakika bekletiyoruz. Daha sonra nektarinle birlikte çırpılıp sos yapılacak hale gelmiş oluyor. Öte yandan nektarinlerin de çekirdeklerini çıkarıp blenderda hurmayla birlikte çırpmak üzere hazırlıyoruz. Meyve sosunu hazırlamak için mikserin içerisine önce hurmaları ekleyeceğiz. Ardından nektarinleri ekleyeceğiz. Meyvelerimizi mikserde karıştıracağız. Bir yandan kekimiz pişmeye, kabarmaya devam ediyor. Meyve sosumuz tamamen karıştı ve artık hazır. Hurma ve nektarinden oluşan meyve sosunun üzerine bir miktar burada da tarçın ekliyoruz. Artık kekimiz yeterince kıvamlandı. Üzeri de güzel bir şekilde kızardı. Kekimizi dışarıya çıkaracağız. Üzerine hazırladığımız sosu ekleyip tekrar fırına vereceğiz ve sosun da biraz daha karamelize olmasını bekleyeceğiz fırının içerisinde. Ondan sonra tatlımız hazır olacak. Kekimizi çıkarıyoruz. Düşük ısıda şekerimizi tavaya ekliyoruz ve onu çok yavaş yavaş karıştıracağız koyulaşana kadar. Şeker karamelize etmek için şöyle yapmak gerekiyor. Düşük ısıda şekeri uzun süre karıştırmak lazım. Hafif koyulaştığında su ekleyeceğiz ve kıvamlı bir karamelize şeker elde edeceğiz. Daha sonra biz üstüne meyvelerimizi ekleyeceğiz.
Şekeriniz karamelize olurken daha böyle kıtır bir hale alacak. Sesini duyuyorsunuzdur. Ve yavaştan da rengi sararmaya, hatta daha çok kavruldukça kararmaya başlayacak. Biraz daha sarardığında ve formu, kıvamı biraz daha kıtırlaştığında biz artık yavaş yavaş sıcak su ekleyip tamamen karamelize edene kadar karıştıracağız. Ama sıcak bir tavaya, hali hazırda zaten kendi sıcak olan bir tavaya sıcak su eklerseniz o ciddi anlamda buhar çıkarabilir yüzünüze doğru. Dikkat etmenizde fayda var. Karamelize ettiğimiz şekerimizin içerisine kattığımız sıcak su, suyumuzu tamamen böyle kıvamlı, katı kıvamlı, koyu kıvamlı bir şekerli su haline getiriyor. İyice bu suyu kaynatacağız ve karamelize bir sos haline getireceğiz. Şekerli karamelize suyumuz artık iyice kıvamlandığında içerisine meyve sosumuzun harcını ekleyeceğiz. Bu harcımızın içerisinde daha önce söylemiştik, hurma, nektarin ve birazcık da tarçınımız var. Jöle kıvamına gelene kadar artık bu sosu pişireceğiz. Burada karamelize şekerli suyunuz tamamen suyunu çekmeden önce bu meyve sosunu katmanız lazım ki meyveleriniz birazcık pişebilsin, haşlanabilsin. En sonunda da zaten bir jöle kıvamında kabın içerisinde kalacak. Nektarinli, hurmalı, tarçınlı, karamelize şekerli suda hazırladığımız sosumuz da hazırlandı. Sosumuzun kıvamı bakın şu kıvamda olacak. Şimdi pişmiş olan kekimizin üzerine bu sosu ekleyip tıpkı bir cheesecake'in üzerine ekler gibi tekrar fırına süreceğiz. Üzerindeki sosun orada bir daha hafif kızarmasını bekleyeceğiz, çok kurutmadan. Sonrasında kekimiz hazır olacak. Kekimizin o kabarıklığı birazcık geçtiğine ve hafif kaba dokunasıya kadar soğuduğunda yine sosumuz da aynı şekilde hafif dokunabileceğimiz kadar soğumuş olmalı. Kekin üzerine sosumuzu ekliyoruz. Ve sonrasında sosumuzu kekimizin üzerinde her yere gelecek şekilde yayıyoruz. Tamamen sosla kaplamış olduğumuz kekimizi tekrar bir 10 dakika daha fırında, üzerindeki sosu da biraz daha pişip karamelize olana kadar fırınlayacağız. Evet, üzerindeki sosuyla harika görünüyor, görüyorsunuz kekimiz. Şimdi bir 10 dakikada böyle pişmesini bekleyeceğiz. Kekini yaklaşık 35-40 dakika pişirdiğimiz, daha sonra sosunu ekledikten sonra, üzerine sosunu yaydıktan sonra da bir 10-15 dakika pişirdiğimiz kekimiz artık hazır. Fırından çıkarıyoruz. Kekimiz hazır. Güzel bir çay eşliğinde. Afiyet olsun.